Rüyada kadeh, kısmet, hayırlı iş, evlilik, eş olarak yorumlanır. Genç bir kız rüyasında içinde temiz su veya şerbet dolu bir kadehi aldığını görürse iyi huylu, çalışkan biriyle evlenir. Elinde boş bir kadeh olduğunu gören genç kız, çevresindekilerin yardımıyla bir eş bulabilir. Elinde boş bir kadeh gören evli kadının çocuğu olmaz. Fakat içi dolu bir kadeh çocuk anlamına gelir. Kadehteki suyun veya şerbetin de dökülmesi evliler için kavga, anlaşmazlık ve hatta ayrılık olarak yorumlanır. Bekarlar için bu işte aksilik veya ziyan olacak kısmet demektir. Rüyasında elindeki kadehe güzel renkli bir şerbet koyduğunu gören insan, bekarsa istediği gibi bir eş seçer. Ayrıca bekar veya evli işinde de başarılı olarak bolluğa kavuşurlar. Fakat kadehte bulanık, tortulu bir içecek varsa işten kısmet beklenmez. Bu ayrıca hayırsız, aksi bir eş anlamına gelir. Bir kadehin çatlaması ayrılıktır. Evli birinin elindeki kadeh birden çatlarsa veya kırılırsa aniden bir ayrılık olabilir. Hatta bu insan eşini kaybedebilir. Bu rüya ayrıca maddi zarar olarak da yorumlanır.